Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Üçüncü bölüm EBOB EKOK Test dörtteyiz. İlk örneğimize başlayalım. Birden büyük bir tam sayının rakamlarının sayı değerlerinin toplamı bu sayı asal çarpanlarına ayrıldığında elde edilen tüm asal çarpanların rakamları toplamına eşit oluyorsa bu sayıya bir Smith sayısı denir. Örneğin burada bir örnek verilmiş. Mesela, bak mesela bakın yirmi yedi sayısının asal çarpanları üç üzeri üçtür. Ayrı ayrı hepsini yazıp topladığımızda ve yirmi yediyi de rakamlarını ayırıp topladığımızda birbirine eşit oluyorsa bu Smith sayısıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir Smith sayısı değildir demiş. Burada bakacağımız yirmi iki sayısının asal çarpanları iki ve on birdir. Ve rakamlarını topladığımızda iki artı bir artı bir eşittir. Sayının kendi rakamlar toplamı mıdır acaba dersek evet, eşitlik sağlanıyor. O zaman bu bir Smith sayısıdır. Bunu istemiyoruz. elli sekiz sayısı bakın yirmi dokuz ile ikinin çarpımıdır. O zaman iki artı dokuz artı iki sayısı acaba beş artı sekize eşit midir? Ona bakacağız. Topladığımızda on üç yapıyor. on üç yapıyor. Doğrudur. seksen beş sayısı beş çarpı on yedidir. O zaman beş artı bir artı yedi sayısı acaba sekiz artı beşe eşit midir dersek doğrudur. Bu da gider. doksan dört sayısı ise kırk yedi çarpı ikidir. dört artı yedi artı iki sayısı acaba dokuz artı dörde eşit midir dersek topladığımızda on bir, on üç. Bu da on üç yapıyor. O zaman bu da gitti. yüz sekiz sayısı ise dört çarpı yirmi yedidir. Buradaki dört iki çarpı iki ya da iki üzeri iki diye yazılabilir. yirmi yedi de üç üzeri üçtür. Burada şöyle yapıyorduk. iki artı iki artı üç artı üç artı üç şeklinde. Bu acaba bir artı sıfır artı sekize eşit midir dersek. Bakın buradan zaten dokuz yaptı. dört daha on üç yapar. Burası ise dokuz yapar. Bunlar birbirine eşit olmadığı için bir Smith sayısı değildir. Cevabımız E şıkkında. A ve B aralarında asal pozitif tam sayılardır. Aralarında asalsa E B O B'ları bunların birdir. Ekokları da bu sayıların çarpımıdır. A çarpı B'dir. O zaman A çarpı B zaten burada yüz elli olarak verilmiş. Burada payda işlemesi yaparsak bakın A çarpı B artı on iki bölü B eşittir yirmi yedidir. A çarpı B yüz ellidir. Buradan yüz altmış iki eşittir yirmi yedi B'dir. Buradan B de bunu yüz altmış ikiyi yirmi yediye bölersek eğer ne yapar? yedi olmaz, altı olur herhalde. Evet, altı olur.
B'yi altı bulduysak ve bunların çarpımları yüz elli yapıyorsa A da yirmi beştir. Topladığımızda da sonuç otuz birdir A seçeneğinde. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere bakın böyle bir sembol tanımlanmış. Sağa doğru olursa çizgisi ekoku bulacağız. Sola doğru olursa da ortak bölenlerin en büyüğü yani EBOB'unu bulacağız. Örnekte verilmiş. Buna göre içeride bakın sekiz ile dokuzun şu şekilde verildiğinde ekoku bulacağımız için buranın cevabı yetmiş iki yapar. Artık bu gitti. Sola doğru olduğunda ise EBOB'unu buluyorduk. yetmiş iki ile kırk sekizin EBOB'u da yirmi dörttür. İfademiz şöyle oldu artık bakın. Şu tarafa doğru bir çizgimiz var. yetmiş iki ve yirmi dört var. Ve sola doğru olduğunda ise EBOB buluyorduk. Bunların EBOB'u da yirmi dört yapar. Çünkü yetmiş iki yirmi dördün katıdır. Birbirinin katı ise küçük olan EBOB'tu. yirmi dörttür. Cevabımız C seçeneğinde. Aşağıda sınıfına soru numaraları birden otuza kadar olacak şekilde toplam otuz soruluk bir ödev veren Muhlis öğretmen ve öğrencisi Sude'nin WhatsApp konuşması verilmiştir. Burada öğrenci hangi grupta olduğunu soruyor okula gelmediği için. Öğretmeni ise soru numarası on beş ile aralarında asal olan soruları yapacakların bulunduğu gruptasın diyor. Bu da öğrenciye teşekkür edip sonrasında ödevlerine geçiyor. Muhlis öğretmen her sorunun doğru cevabını altı puan olarak belirlemiştir. Kendisine ödev olarak verilen tüm soruları doğru yapan öğrenci yani Sude kaç puan almıştır diyor. on beş ile otuz arasında, bir ile otuz arasındaki sayılardan on beş ile aralarında asal olanlara yazmaya çalışalım. bir var, sonrasında iki var, dört var, yedi, sekiz, on bir, sonrasında on üç, on dört, on altı, on yedi, şuradan devam edelim, on dokuz, yirmi iki, yirmi üç, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz var. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane on beş ile aralarında asal sayı varmış birden otuza kadar. Bunların her biri altı puan ve doğru yapmış hepsini. Demek ki Sude doksan altı puan almıştır. Cevabımız D seçeneğinde. Aşağıda verilen şemada doksan altı sayısını tam bölen pozitif tam sayılar sarı renge, dört sayısının tam katı olan pozitif tam sayılar mavi renge boyanıyor. Aynı anda mavi ve sarı renge boyanan dairelerin renkleri yeşil oluyor. Buna göre boyama işlemi bittiğinde rengi yeşil olan kaç daire vardır diyor. Şimdi doksan altı sayısı için doksan altıyı bölenlere bakalım. bir çarpı doksan altı böldüğü için bir ve doksan altı var. iki çarpı kırk sekiz var. üç çarpı otuz iki var. dört çarpı yirmi dört, beş olmaz. altı çarpı on altı var. Bir de sekiz çarpı ne var? on iki var. Başka da herhalde yok. Bunlardan dördün katı olanlar boyandığında yeşil olacak. O zaman dördün katı olan doksan altı var. kırk sekiz var. otuz iki var. dördün kendisi var. yirmi dört var.
on altı var, sekiz var ve on iki var. iki, dört, altı, sekiz tanesi hem dördün katıdır hem de doksan altıyı tam bölüyordur. Bundan dolayı yeşil olacaktır. Cevabımız C seçeneğinde. Bir okulda şehir dışına yapılması planlanan bir gezi için okulda bulunan dokuzuncu sınıf şubelerindeki öğrencilerin her birinden T L cinsinden tam sayı ve eşit miktarda para alınmıştır. Şube başına alınan paraların toplam tutarı aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Buna göre bu okulun dokuzuncu sınıf şubelerindeki toplam öğrenci sayısı en az kaçtır? EBOB sorusudur. iki yüz sekizi tam bölmesi lazım öğrencilerden alınan para. iki yüz yirmi biri de iki yüz otuz dördü de yüz doksan beşi de aynı anda tam bölmesi lazım. Hepsine baktığınızda aslında on üçün katı olduğunu göreceksiniz. on üçe böldüğümüzde buradan on altı gelir, buradan on yedi gelir, on sekizdir. Bu da on beştir. Başka da ortak olmadığı için demek ki her öğrenciden on üç T L toplanmış. O zaman demek ki A şubesinden on altı öğrenci, B'den on yedi, C'den on sekiz, D'den de on beş öğrenci katılmıştır. Bunların hepsini topladığımızda da altmış altı tane öğrencinin geziye katılacağını, en az katılacağını görürüz. Cevabımız C seçeneğinde. X pozitif tam sayı olmak üzere üç üzeri x artı bir, beş üzeri x artı iki sayısının elli altı tane pozitif tam sayı böleni olduğuna göre x kaçtır diyor. Ne yapıyorduk? Üstlerini bir artırıyorduk. X artı biri bir artırırsak x artı iki olur. X artı iki de x artı üçe çıkarmış oluruz. Ve çarpımı elli altıymış. Bu ne demek? Bu ardışık iki sayıdır. elli altı yapıyormuş. Demek ki o zaman burası yedi, burası sekizdir. X de buradan beş yapar. Cevabımız A seçeneğinde. Aşağıda verilen tabloda Bostanlı iskelesinden Göztepe, Konak ve Alsancak iskelelerine giden vapurların gün içerisindeki ilk üç seferlerinin saatleri gösterilmiştir. Her bir güzergaha yapılan iki sefer arasındaki süre hep aynıdır. Buna göre vapurlar saat kaçta Bostanlı iskelesinden dördüncü kez aynı anda sefere çıkar? Burada dikkat edeceğimiz hepsi altı otuzda çıktığına göre ve ikinci sefer bakın altı otuz ile yedi on arasında, yani kırk dakika sonra, burası yirmi dakika sonra, burası da otuz dakika sonra. O zaman hep kırk dakikada bir, yirmi dakikada bir, otuz dakikada bir gideceğine göre bunların katlarında gideceklerdir. Hemen bakalım ekoklarına. ona böldüğümüzde burası dört yapar, burası ikidir, üçtür. ikiye böldüm üç, bir, iki yaptı. iki ve üç kaldı artık. Bunları da yazabiliriz. Çarptığımızda yüz yirmi yapar. Demek ki yüz yirmi dakikada bir bunlar aynı anda çıkacaklar. O zaman altı otuzda birinci seferse ikinci sefer artık yüz yirmi dakika dediğimiz iki saat sonradır. Yani altı otuz sonrasında sekiz otuzda çıkacaklar. Üçüncü sefere on otuzda çıkacaklar. Dördüncü sefere ise bunlar birlikte on iki otuzda çıkacaklar. Zaten dördüncü seferi sormuş. Cevabımız C seçeneğinde.
İki basamaklı A doğal sayısının pozitif tam sayı bölenlerinin sayısı dörttür. A sayısının alabileceği en büyük değer x, en küçük değer ise y'dir. X eksi y farkı soruluyor. dört tane pozitif böleni olabilmesi için A sayısı ya A gibi bir asal sayının üçüncü kuvvetine eşit olacak, yani tek bir asal böleni varsa, ya da A sayısı iki tane varsa A üzeri bir, B üzeri bir gibi iki tane asal çarpan olacak. Başka çaresi yok çünkü üstleri bir artırılıyordu. O zaman dört olabilmesi gerekiyor. O zaman en büyük değer dediğine göre iki basamaklı olduğuna göre ben hemen x sayısını şöyle bulurum. Burayı A'yı beş, B'yi de on dokuz alıp üzerlerinde bir alırsam doksan beş yapar. En büyük değeridir. En küçük değer ise A'yı iki, B'yi de beş alırım. on olması gerekiyor. Buradan da on yapar. X eksi Y farkı sorulmuş. Bu da seksen beş yapar. Cevabım E seçeneğinde. A, B, C birbirinden farklı rakamlar ve A, A, B, B, C, C iki basamaklı doğal sayılardır. Buna göre üç tane ifade var. Yargılarından hangileri doğrudur diyor. Burada dikkat edeceğimiz, bakın A, A sayısı aslında on bir A şeklinde çözümlenebilir. on bir B, on bir C şeklinde ve EBOB'u soruluyor. Hemen yazalım on bir A, on bir B, on bir C. Şöyle ayırdığımızda on bire hepsi bölünüyor. Sonrasında A, B ve C gelecek. Buna göre diyor EBOB'ları en çok otuz üçtür diyor. EBOB olabilmesi için yani bunun yanına bir de başka çarpan da olması lazım ve en çok olmasını istiyorsak iki ve katlarını, yani hepsinin içinde iki çarpanı olsaydı o zaman e, olurdu ama biz en büyük olmasını istiyorsak üç çarpanı alalım. Mesela ben o zaman A'yı üç, B'yi altı, C'yi dokuz alırsam bunlar hepsi üçe de bölünür. üçe bölündüğünde bakın burası bir olur, burası iki olur, burası üç olur. Başka da kalmaz ve otuz üç olur. Alabileceğim en büyük değer otuz üçtür. Bu doğrudur. Ekokları diyor en az altmış altıdır. Tekrar yazalım. on bir A, on bir B, on bir C olsun. Ve bunlar on bire zaten bölündüğünde A, B, C kaldı. Ekok dediğinde bunların çarpımını istiyordu ve en az olmasını istiyorsak bunlardan en az sayılar elde etmemiz lazım. O zaman ben A'yı bir, B'yi iki, C'yi de dört alayım. üç alırsam üç çarpanı da gelir. Bu şekilde bakın ikiye böldüğümde zaten bu bölünmez. bir, burası bir, iki yapar. Bir daha ikiye böldüğümde bir gelir. Yani buradan da en az kırk dört gelir. Burada en az altmış altıdır demiş. altmış altı değildir. Bu yanlış oldu. EBOB'ları da demiş en az on birdir. Bakın burada ben üç, altı ve dokuz diye almıştım. Onun yerine ben A'yı bir, başka ortak almayayım. B'yi iki, C'yi de üç alsaydım. Başka ortak olmadı. Sadece birincisiyle yani on bir ile kalabilirdi. O zaman en az da on birdir. Bu da doğrudur. bir, üç cevabımız C seçeneğinde.
Pozitif tam sayılar kümesinde bakın bu şekliyle gösterilen EBOB'u veriyormuş. Diğeri de EKOK'u veriyormuş. Buna göre tanımlanmaktadır demiş. EBOB'ları beş, EKOK'ları yüz yirmi olan iki tane sayıdan bahsediyor ve toplamları en az kaçtır diyor. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta EBOB X Y beş ise X sayısı da beşin katıdır. Y sayısı da beşin başka katıdır. O zaman EBOB EKOK'u nasıl buluyorduk? beş K ile beş M'yi şöyle ayırdığımızda beşe bölünüyor ikisi de. Başka da bakın şimdi EBOB'un beş olması için başka da K'nın M'nin aralarında asal olması lazım. Ve başka çarpanı olmaması lazım. K'ya böleceğimiz bir M'dir. M'ye böldüğümüzde bir bu şekilde olması gerekir. Ekok da bunların çarpımıydı. Yani beş çarpı K çarpı M de EKOK'u veriyordu. Bu da yüz yirmiymiş. Hemen sadeleştirirsek eğer K çarpı M de buradan yirmi dört yapar ve aralarında asaldır. X, Y toplamın en az olması için bunların birbirine yakın olması lazım. üçe sekiz alırım. dörde altı alamam. Aralarında asal değil. O zaman K üç ise X buradan on beş gelir. M de sekiz ise buradan kırk gelir. X artı Y toplamı da on beş artı kırktan dolayı da elli beş yapar en az. Cevabım C seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi bitirmiş olduk. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edebilir, yorumlarınızla bize destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.